Astral seyahat, beden dışı deneyim olarak adlandırılan bir durumdur ve kişinin fiziksel bedeninden bağımsız bir şekilde astral beden veya enerji bedeni adı verilen bir formda ruhunun hareket ettiğine inanılır. Bu deneyim, metafizik ve spiritüel inançlarla ilişkilendirilir ve genellikle meditatif, trans veya uykuya geçiş gibi gevşeme durumlarında yaşandığı söylenir. Astral seyahatin temel ilkeleri. Astral beden ve fiziksel beden ayrımı. Astral seyahat sırasında bireyin ruhu veya bilinci fiziksel bedeninden ayrılarak farklı bir boyutta veya düzlemde hareket eder. Bu astral beden, fiziksel bedene ince bir enerji bağıyla, genellikle gümüş kordon olarak adlandırılır, bağlı olduğu söylenir. Astral düzlem. Astral seyahat yapan kişinin fiziksel dünyadan farklı bir boyutta astral düzlemde hareket ettiği belirtilir. Bu düzlem, ruhsal varlıklarla, diğer astral gezginlerle veya yüksek bilinç seviyeleriyle karşılaşılabilecek bir yer olarak tanımlanır. Bilinçli deneyim. Astral seyahat sırasında kişi genellikle çevresini ve hareketlerini bilinçli olarak deneyimlediğini iddia eder. Bu durum, rüya görmeden veya bilinçsiz bir durumdan farklıdır. Astral seyahatin nasıl gerçekleştiği iddia edilir. Astral seyahat deneyimi yaşamak isteyenler genellikle aşağıdaki teknikleri uygular. bir. Rahatlama ve meditasyon. Fiziksel ve zihinsel olarak tam bir rahatlama sağlanır. Meditatif bir durumda zihni temizlemek ve bedeni serbest bırakmak önemlidir. iki. Trans hali. Yavaş nefes alıp vererek ve dikkati odaklayarak derin bir trans haline geçilir. Bu zihnin uyanıkken bedeni uykuya geçirme durumudur. üç. Titreşimler hissi. Astral seyahat deneyimi yaşayanlar, bedenlerinden ayrılmadan önce hafif titreşimler veya enerji dalgaları hissettiklerini belirtirler. dört. Bedenden ayrılma. Titreşimler arttıkça kişi kendisini fiziksel bedeninden ayrılmış şekilde hissedebilir ve yukarı doğru yükseldiğini veya yanlara doğru süzüldüğünü algılayabilir. beş. Astral düzlemde hareket. Ayrıldıktan sonra kişi fiziksel dünyanın üzerinde uçma, başka yerlere gitme ya da astral düzlemde bilinmeyen yerlere seyahat etme gibi deneyimler yaşadığını anlatır. Astral seyahat güvenli mi? Ruhsal riskler. Bazı metafizik inanışlara göre astral düzlemde kötü niyetli varlıklarla karşılaşma ihtimali vardır. Bu nedenle koruyucu dualar veya meditasyon teknikleri önerilir. Psikolojik etkiler. Eğer kişi gerçeklik algısını yitirirse, deneyim kaygıya veya korkuya neden olabilir. Astral seyahat ile ilgili iddialar ve görüşler. bir. Ruh ve beden teorisi. Temel fikir. İnsan, fiziksel bedenin ötesinde bir ruh veya enerji bedenine sahiptir. Astral seyahat sırasında bu ruh, fiziksel bedenden ayrılır ve astral düzleme geçiş yapar.
Destekleyen inançlar, Hinduizm, Budizm ve Teozofi gibi spiritüel öğretilerde ruhun bedenin ötesinde var olduğu ve ölümden sonra da yaşamaya devam ettiği kabul edilir. Astral seyahat, bu ruhun bağımsız bir şekilde hareket ettiğinin bir kanıtı olarak görülür. Çok boyutlu evren teorisi. Temel fikir, evren yalnızca fiziksel bir düzlemden ibaret değildir. Astral düzlem, çok boyutlu bir evrenin farklı bir katmanıdır ve astral seyahat, insan bilincinin bu boyutlara geçiş yapmasını sağlar. Destekleyen inançlar, kuantum fiziği ile ilgili bazı spekülasyonlar, paralel evrenler veya farklı boyutların varlığını tartışır. Astral seyahatin bu teorilere bir tür bilinçsel erişim olduğu öne sürülür. Beyin ve bilinç teorisi. Temel fikir, astral seyahat, beynin rüya görme, hipnagojik durum veya uyku felci sırasında yarattığı bir halüsinasyondur. Fiziksel bedenden ayrılma hissi, beynin bilinç durumlarının bir yan ürünüdür. Destekleyen araştırmalar, uyku felci, lucid rüya ve hipnagojik halüsinasyonlar gibi fenomenler, astral seyahat deneyimlerini açıklayabilecek nörolojik süreçler olarak öne sürülmektedir. Kolektif bilinç teorisi. Temel fikir, astral düzlem, bireysel bir deneyimden ziyade insanlığın kolektif bilincine açılan bir kapıdır. Astral seyahat yapan kişi ortak bir ruhsal alanı ziyaret eder ve diğer insanların veya varlıkların enerjileriyle etkileşime geçer. Destekleyen inançlar, Carl Jung'un kolektif bilinçaltı teorisi bu fikrin temel taşlarından biri olarak görülür. Spiritüel inanışlarda da benzer kavramlar vardır. Kuantum bilinç teorisi. Temel fikir, bilinç, kuantum seviyesinde bir fenomen olabilir. Astral seyahat sırasında bilinç, kuantum düzeyinde farklı bir enerji alanına geçiş yapar. Destekleyen araştırmalar, Roger Penrose ve Stuart Hameroff'un kuantum bilinç teorisi, bilincin kuantum süreçlerle bağlantılı olabileceğini öne sürmektedir. altı. Simülasyon teorisi. Temel fikir, astral seyahat, içinde yaşadığımız simülasyonun bir açığı veya yan ürünüdür. Fiziksel beden, simülasyonda bir araçtır ve astral seyahat sırasında bilinç, sistemin kodlama hatalarına veya alternatif düzeylerine erişir. Destekleyen inançlar. Elon Musk ve Nick Bostrom gibi düşünürler, evrenin bir simülasyon olabileceğini tartışmıştır. Astral seyahat bu fikrin deneyimsel bir kanıtı olarak yorumlanabilir. Daha fazlası için takipte kalmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Işık sizinle olsun.